İstanbul Ağın Derneği Başkanı Selahattin Doydu'nun oğlu Fatih Doydu, İstanbul'da düzenlenen düğün töreniyle dünya evine girdi.
İstanbul Ağın Derneği Başkanı Selahattin Doydu'nun oğlu Fatih Doydu, düzenlenen törende dünya evine girdi. Törene Ağın Belediye Başkanı Ali Uslu, Elfed Genel Başkanı Yardımcısı Bekir Döndü, Zeytinburnu Elazığ İş Adamları Derneği Başkanı Nazir Güler, Elazığ Dayanışma Derneği'nden Yavuz Menderes ve çok sayıda davetli katıldı. Düğün törenine katılan dernek temsilcileri birlik ve beraberlik vurgusu yaptı.
Çok sayıda dernek yönetimi, başkanlar, diğer derneklerimiz de hepsi burada. Birliktelikte güç, kuvvet doğar. Birliktelik budur. Ben Elfet olarak bu tabloyu gördükten sonra çok mutlu oldum.
Şimdi bu mutlu günlerinde bir arada olmamız gerekiyor. Çünkü biz Elazığlılar gurbette hastane, düğün, cenazede bir arada olmazsak olmaz.
Tabii ki sevdiğimiz bir kardeşimiz Selahattin Başkan. Yıllarca bizim dernekte de beraber hizmet ettik. Değerli bir kardeşimiz, düğünü ertelendi bir yıl pandemiden dolayı. Bugüne kısmetmiş.
Damadın babası İstanbul Ağın Derneği Başkanı Selahattin Doydu, mutlu günlerinde kendilerini yalnız bırakmayan davetlilere teşekkür etti.
Bu mutlu günümüze bizleri yalnız bırakmayan dernek başkanlarıma, arkadaşlarıma, dostlarıma, akrabalarıma sonsuz teşekkür ederim sunuyorum. Aynı zamanda Kanal 23 ailesine selamlarımı iletiyorum.
Ağın Belediye Başkanı Ali Uslu genç çifte mutluluklar diledi.
Selahattin Doydu Başkan'ın oğlunun düğünü vardı. Selahattin abi hakikaten Ağın sevdalısı, Elazığ sevdalısı ve bu kültürü en iyi yaşatan insanlardan biri. Onun için de biz de olmazsa olmazımız hem bizi temsil ediyor, Ağın'ı temsil ediyor.